Serdar, sana çok soru geliyor Diego Costa ile ilgili.
Diego Costa ile ilgili söyleyeyim.
Söyle istersen.
Ee, ben ıslak imza yakın demiştim e, birkaç gün önce. Ee, ben bence
Ben de e, İspanyol e, as markaya çeviriyorum müsaadenle.
çevir, çevir.
İspanyollar da merak ediyor. Sen o çevirmenler öyledir ya. Sen anlat abi.
Diego Costa.
Diego Costa.
Ama şimdi
Şotalı tercümanı gibi oldu.
Diego Costa.
Diego Costa e, her an Beşiktaş'ta anlaşabilir bak.
Diego Costa.
Her an.
De Beşiktaş.
<laughs> O derece.
Es firmado de contrato.
beş milyon euro iki yıllık kontrat.
Tres horas
Çeviremedi. <laughs> Parayı çeviremedi.
Euro kaçtı? on nokta iki.
<laughs> Kaldı burada. İyi para değil mi?
Peki yani katkı sağlar mı gelirse?
Fa- Fatih Hoca gibi söyleyeyim mi? Falcao'yu kim istemez demişti ya.
Ama şimdi örneği Falcao'dan verme.
Diego Costa'yı kim istemez? Ya tabii ki katkı sağlar. Yani Diego Costa, hani diyorlar ya, ya adam iyi olsa buraya niye gelsin? Niye alıyorsun yani? Başkaları niye almıyor?
Beşiktaş'ta Come to Beşiktaş geleneğini başlatan oyuncu.
İyi olsa gelmez ki buraya zaten. İş yapar, katkı sağlar.
Hatırlıyor musun?
Tabii iş yapar.
Sokağa yazmışlardı onun için.
Katkı sağlar. Sakatlık sorunu olmadı. Tabii ki eski Diego Costa olsa telefonunu bile açamaz.
Eğer gelir ise büyük konuşmayayım da bir e, Mario Gomez etkisi yapabilir diye düşünüyorum.
Yapabilir. Bence de.
Mario Gomez de geldiğinde herkes burun kıvırdı.
Evet.
E, işte bitmiş adamı alıyorlar. Tırnak içinde e, tabirimi bağışlasınlar. Rakip takım taraftarları çöp falan dedi ama geldi, gol kralı oldu.
Evet.
Evet.
Tekrar milli takıma seçilip öyle gitti.
Yüzde yüz. Ve Alman milli takımına geri döndü adam ya.
Evet.
Ghezzal'ın menajeriyle de görüşecek Beşiktaş. Orada durum ne şu anda?
Vallahi Ghezzal, e, yani Diego Costa transferi Ghezzal'dan daha e, büyük ihtimal.
Kolay diyorsun.
Evet. O derece.
Peki burada durum Ghezzal'a mı bağlı?
Nasıl konuştum ama? Bak nasıl <laughs> çeviremedi.
O artık çevirmekten var.
Ghezzal'da şöyle bir sorun var. Son senesi ya.
Hı hı.
Alacaksın. Alacaksın ya, kiralama durumun yok.
Evet.
E şimdi hele Arap sermayesi de oradayken nasıl yarışacak ki Beşiktaş o sermayeyle?
Taal taal kadar maşallah.
Ya, doğru. Doğru söylüyor. Aboubakar gitti altı milyon euro yıllık adama. üç sene. Net peşin. altı çarpı üç on sekiz. on sekiz milyon euro.
Abo.
Hesap makinesi ağlar. Çeviremezsin.
Abo Bakar. Abo.
Aboubakar.
Abo.
Bakıyor adam.
Abo.
Paralar orada.
Abo.
Peki, peki başka var mı transfer haberi Beşiktaş'ta verebileceğin?
Kenan Karaman, Salih Uçan. Onlar bitmek üzere zaten. Bitti gibiler.
Kaan Ayhan söylentileri doğru mu Serdar abi diyorlar.
Alex, Alex var.
Teksiyara.
Teixeira. Ee, Kaan Ayhan benim bildiğim Galatasaray'la imzalamak üzere diye.
Evet, Galatasaray'ın da gündeminde.
E, bu arada Galatasaray'ın bir transferi var. Herhalde daha imza atmadılar. Keçiören'den aldıkları. E, üç dört tane scout, çok güvendiğim scoutlar var.
Hı hı, evet.
E, çok iyi bir oyuncu aldılar diyorlar.
Biz başkalarına squatlık yapmaktan yorulduk. Serdar. Bu nedir? Bir isim söyleyemiyoruz biz. Onu da aldı, evet tamam. Ben artık isim söyleyemiyorum.
Almak kadar satmak da önemli. En meşhuru.
Şeyi tabii ne zaman
Aldık, verdik. Evet. Evet. Bunları yaptık, evet. Aldık, verdik mi? Evet.
<laughs> Doğru.
tam da e, Fatih Terim taklidi soruyorlardı zaten. Doğal akışıyla gelmiş oldu e, böylelikle.
Doğal akışıyla geldi vallahi.
Avaziyen vardı bir de. <laughs> Serdar Sarıdağ.
Ya gol kaçırınca mesela eskiden Fatih Hoca artık gerek yok, daha minimal. Yani biri
Evet artık.
Tabii.
gol kaçırınca
Sadece göz.
anlıyor zaten o.
Tabii.
Hocam aman diye, aman aman diyeyim diye.
Tabii tabii. Tabii.
Avaziye mi soruyorlar Serdar Sarıdağ?
Ee, Beşiktaş yönetimi onunla anlaştı. Sergen Hoca'nın raporunu bekliyorlar. Evet derse gelecek.
Peki Belhanda Adana'ya gelir mi diye bir soru var. Ee, biliyorsunuz Adana Demirspor Başkanı Belhanda'yı transfer etmek istediklerini söylemişti.
Adem Ljajic'i de istiyorlar diye biliyorum. Balotelli de istiyorlar diye biliyorum.
Belhanda konusunda ben taraftarın e, aklındakini, yüreğindekini bir söyleyeyim de. Belhanda'nın gönderilmesi problem midir? Problemdir. Belhanda gönderilmeli miydi? Bana göre evet. Ne zaman? Real Madrid maçında çıkarken Galatasaray taraftarına o hiç yakışmayan Galatasaray etiğiyle, sadece Galatasaray etiğiyle de değil, hiçbir futbolcu etiğiyle, hiçbir e, kulüp futbolcusunun taraftarına yapmaması gereken o sevimsiz, nahoş eylemi yaptığı zaman gönderilseydi derdik ki Galatasaray duruşunu sergiledi, bunu gönderdi.
Evet.
Çünkü Roman Kosecki vardı.
Evet.
Dönemin yıldızı, dev yıldızı.
Ya çok da iyi futbolcuydu.
Roman Kosecki kulüpten aklında yanlış kalmış olabilir. Beni affetsinler yanlışsa. Ee, bir avans istiyor. Beklediği avansı almıyor. Dışarı çıkıyor. Medya mensuplarını o parayı atıyor.
Paralar havaya atıyor.
Paraları atıyor. Ve diyor ki yarım yamalak Türkçesiyle Galatasaray küçük kulüp. O dakika gönderdiler. Ama Avrupa'da yine çok büyük isim oldu.
Oldu oldu.
Polonya'nın en önemli futbolcularından bir tanesiydi. Galiba şimdi Polonya Futbol Federasyon Başkanı. Ya da bir önceki Futbol Federasyonu Başkanı Polonya'nın.
Öyle bir şeyler vardı herhalde onlar.
Ee, ya da e, milletvekili Hatta buraya dostluk maçına geldiğinde kilosu beni şaşırtmıştı mesela. Roman Koseçki'nin eski bir hayranı olarak sen Roman Koseçki gibi dönemin e, en önemli yıldızını kulübe saygısızlık yaptığı için gönderiyorsun. Belhanda taraftarına saygısızlık yaptığında gönderseydin amenna. Fakat şampiyonluk yarışındasın. Belhanda'ya ihtiyacın var. Bir golle kaybettin şampiyonluğu. Ve golleri atacak olan, pası atacak adamların en başında geliyordu Belhanda. Sen onu en ihtiyaç duyacağın zamanda yönetim kuruluyla ilgili yapmış olduğu bir açıklama nedeniyle gönderdin. Ee, sosyal medyada dolaşacaklarına biraz zemine baksalardı.
Zeminle ilgili.
Bu arada Belhanda da haksızlık ediyor. Bir önceki tesislerden Ali Sami Yen'den sorumlu kıymetli yöneticimiz Ali Sami Yen'de yatıp kalktığına ben şahidim. O çamurdan sonra e, Onyekuru düzeltti.
Evet.
Muhammed Mustafa o penaltıyı attıktan sonraki o e, tarlaya dönmüş, balçağa dönmüş zeminin bir hafta içerisinde nasıl futbol oynanabilir hale getirilirken oradaki çalışmaları e, bizzat gözümle şahit etmiş biri olarak söylüyorum. Belhanda'nın yaptığı orada haksızlıktı. Orada herkes e, sağda solda bir şeyler paylaşmıyordu, tesisle ilgileniyordu. Orada haksızlık etti. Fakat bu, bu açıklamadan sonra gö- yani gönderilme zamanlaması yanlış, sözleşmesi bitiyor adamın.
Sonradan özür diledi zaten.
Zaten sekiz milyon euro vermişsin, onun karşılığında bir şey alamayacaksın. Bari tutaydın, üç milyona sataydın da sekiz milyonluk zararı beşe indireydin. Üçünü biraz cebine koyaydın falan filan falan filan. Yani onun gönderilme zamanlaması bence doğru olmadı.
Fatih Hoca'nın da teknik rızası yoktu diye biliyorum.
Evet, bu da konuşuldu.
Ya transferlerde şimdi e, tribüne oynuyorsun. Seyirci, taraftar tribünde bir şeyler söylüyor. Ona istinaden futbolcu alıyorsun. E, teknik direktörünün bazen tam olayı, onayı olmuyor.
Tabii.
Yani hiç kimse takımında, takımın ortalaması maksimum bir bir buçuk milyon eurolara oynarken beş altı milyon euro alan adamı almak istemez.
Yüzde yüz.
Bunu kimse istemez. O zaman takım içinde derler ki buyur oyna birader hani.
Geç kendin oyna.
Göreyim bakayım falan derler yani. Jardel geldiğinde ilk o etki olmuştu.
Abi Jardel
Bütün topları Jardel'e atıyorlar. Hadi göster bak. O da gösteriyordu. Onun için Jardel'di yani.
hakikaten gösteriyordu. Tabii muazzam. Ronaldo'ya nasıl vurulacağını öğreten adam son vuruşlarda.
Takım takım dedi ki madem birader sen yirmi milyon euroluk adamsın, hani beş milyon dolar alıyorsun yılda. Buyur bakalım bütün topları attı. O da sağ olsun. <laughs> Gelen bütün topları koy.
<laughs> O attı vallahi.
Her maç hat-trick falan yapıyor diye.
Doğru söylüyorsun. O dönem öyleydi.
Onun için Jardel olmuştu zaten.
Şimdi bizim yorumcumuz Ozan Zeybek de izliyor bizi. E, Şoray Uzun'a Etiler'den Gazi Bey'in selamı varmış.
Aa, aleyküm selam.
Malatyalı Gazi Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Beraberlerse onlara da sevgilerimizi göndermiş olalım.
Şimdi bir şey soracağım. E, Ahmet Ağaoğlu'nun Trabzonspor Başkanı bir itirafı oldu. Abdülkadir Ömür'le ilgili. E, Manchester City'nin oyuncuyu, oyuncu için yirmi üç milyon euro önerdiğini zamanda ve e, satmadığını oyuncuyu söyledi ve buna pişmanım dedi.
Sevgili başkanım, orada vereceğim o çocuğu babacığım ya.
Pişmandı ve tabii canım.
Orada yirmi üç milyon euro babacığım ya.
Bir daha o parayı nereden göreceğim ya?
Ver orada babacığım ya.
Yüzde yüz katılıyorum ya.
Ver babacığım ya. Yani Arda Turan on yedi milyon euro. Tamam. Yani o sende yirmi yedi olmaz, olmuyor.
Olmuyor.
E, herhalde.
Atı-, atıyorum işte Dortmund'a gidiyor. Dortmund yani Haaland birdenbire altmış milyon euro olmuyor. Yani sallıyorum, Wolfsburg'da parlıyor bir futbolcu.
Orayı bir görmesi lazım.
Yani Edin Dzeko, Bosna Hersekli futbolcu. Bundesliga'ya ilk geldiğinde kaç paraya gelmiştir bilmiyorum. Belki de sekiz yüz bin euroya gelmiştir. Sonra goller attı. Bundesliga'da çok önemli oldu. Oradan Chelsea'ye gitti. Chelsea'den Roma'ya geldi. Şimdi acaba Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye gelir mi, Galatasaray alabilir mi falan diye düşünüyoruz ama o ilk kulübünde o parayı etmiyor. Yani Abdülkadir Ömür'e yirmi üç milyon euro. Yani başkanım haklısın. Yani keşke sataydın.
Pişman olmakta haklı. Aynı aynı pişmanlığı <laughs> Fikret Orman, Manuel Fernandes'le yaşadı.